Herkese merhabalar. Yatırımın Gücü kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle borsayı yenmiş bir fondan bahsedeceğiz. Genelde içeriklerimizde de bu tarz videolara yer veriyoruz. Hani bizden istediğiniz fonlar oluyor. Bazen bizim dikkatimizi çeken fonlar oluyor. O fonları da incelemeye çalışıyoruz. Video biraz kısa olabilir. Elimden geldiğince sizlere zaten kısa videolar, içerikler hazırlamaya çalışıyorum fazla sıkılmamanız için. Şimdi isterseniz videoya geçelim. Videoya geçmeden önce de Yatırımın Gücü kanalına abone olup videolarımızı beğenir ve abone olursanız seviniriz. Ayrıca bizi de arkadaşlar diğer sosyal medya adreslerimiz üzerinden de takip etmeyi unutmayın diyelim. Fonumuz Garanti Portföy Blockchain Teknolojileri Değişken Fonu, GBV kısaltmasıyla sizler de detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Aslında bu tarz fonları çok fazla incelediğim için artık çok fazla bazı yerlerde de sizleri uyarmıyorum. Hani içeriklerimizden sizler de böyle bu videoları izleyerek, bu tarz videoları izleyerek fonları nasıl incelediğimizi kontrol edebilirsiniz. Şimdi fonumuz borsamızı yenmiş fonlardan bir tanesi ki zaten bir aylık getirisine baktığınız zaman borsa yavaş yavaş toparlanma sürecinde ama bir önceki içerimizde şunu söyledim. Dedim ki arkadaşlar artık borsada seçici olmanın vakti geldi. Yani bir önceki dönemde o yükseliş döneminde olduğu gibi aldığımız her hisse senedi yükselmeyecek ve ayrıca bir parantez açmıştım. Dedim ki siz bu tarz içerikler, daha doğrusu bu tarz şirketler bulamıyorsanız ya da o şirketleri nasıl söyleyelim yakalayamıyorsanız fonları dedim inceleyebilirsiniz. Yani fonlara yatırım yapabilirsiniz. Çünkü fonlar profesyonel yönetilen fonlar. Yani buradaki insanlar çoğu yönetici aslında bu sektörde uzun süre tecrübeli olan insanlar. O yüzden sizlere güzel paralar kazandırabilir fonlar. Burada da fon seçerken hep ne diyoruz? Dikkatli oluyoruz. Sonuçta fonlara da para yatırıyoruz. Aynı zamanda fona da uzun vadeli bakmayı unutmuyoruz. Hani bugün alalım, bir hafta, 10 gün sonra, bir ay sonra bu fondan güzel paralar kazanalım beklemek biraz iyi niyetlilik olur. Tabii ki bu tarz bakın bir ay içerisinde güzel getiri sunmuş fonlar da var. Ama her fondan mutlaka onu beklemeyeceğiz. Biraz sabredeceğiz. Şimdi GBV kısaltmasıyla bu fonumuza baktığımız zaman bir aylık getirisi bizim için iyi. Ben genelde uzun vadeli, yani en azından bir yıllık getirisini kontrol ediyorum. Burada benim baktığım oran şu oluyor. Genelde karşılaştırma diyelim şu oluyor. Mevduat getirisinden iyi mi? Aynı zamanda Borsa İstanbul'dan biraz daha güzel getiri sunduysa benim için fena değil. Burada da bir yıllık getirisi %88 olarak verilmiş. Şimdi hem borsada hem arkadaşlar mevduattan bir yıl içerisinde güzel bir, onlara göre güzel bir getiri sunmuş. Bir de şu sıralar blockchain teknolojileri biliyorsunuz çok fazla furyada, yani çok fazla ön planda, özellikle sektörün, blockchain sektörünün de kripto ile beraber ön plana çıkması bu tarz fonlara da biraz ister istemez ne yapalım dikkat, yani bu tarz fonlar Bu tarz fonlarda ister istemez yatırımcıların biraz dikkatini çekmeye başladı. Bu blockchain teknolojileri değişken fonlarının içerisinde tamamen bakın kripto sektörüyle alakalı şirketler yok. Başka şirketler de var. Hani sadece ismine bakıp fonu yargılamamak gerek. Çünkü içerisinde dediğimiz gibi blockchain teknolojileriyle yakından alakalı olan şirketler de var. Farklı şirketler de var. Zaten bunu konuşacağız. Ben önümüzdeki dönemde fonun toplam değerinin ve yatırımcı sayısının giderek artacağını düşünüyorum. Teknoloji fonlarını zaten beğeniyorum. Blockchain teknolojileri fonları da işte demin söylediğim sebeplerden dolayı önümüzdeki dönemlerde, önümüzdeki yıllarda daha çok dikkat çekecektir. Fiyat kısmı bence gayet uygun. Hani gerçekten 5,93 TL, 6 TL gibi bir fiyatla düzenli olarak bu fonu almak isterseniz alabilirsiniz diyorum. Fon varlık dağılımına gelip baktığımız zaman %66'lık bir yabancı hisse senedinde olduğunu görüyoruz. %18'likte Borsa İstanbul'da bir pay adedi söz konusu. Geriye kalan kısımlarda bakın para piyasası fonlarında duruyor. Alış ve satış volümünü konuşalım. 1'e 3 gün olarak verilmiş. Satış volümünün 3 gün olması yabancı hisse senetlerindeki oranın yüksek olmasından kaynaklı. Şimdi ilk önce yatırımcı bilgi formuna ya da içeriklerine bakabiliriz. İsterseniz ilk önce bir içeriğine bakalım. Ne dedik? Demin size göstermiştim. Bakın burada %18'lik kısmı Borsa İstanbul'daydı. Gelip baktığınız zaman ağırlıklı olarak bankacılık sektörüne, aynı zamanda da teknoloji ve savunma sanayi sektörüne yatırım yaptığını burada görebiliyorsunuz. Çoğunu zaten hepimiz biliyoruz. Logo yazılım gibi, Yapı Kredi gibi, aynı zamanda MIA Teknoloji gibi şirketlere bulunuyorlar. Biraz daha aşağı inelim. Bizim için önemli olan alt kısımdaki yabancı hisse senetleri olacak. Şimdi şunu söyleyebilirim. Videonun başında dedim ki blockchain gerçekten son dönemlerde çok dikkat çekiyor. Bu tarz fonlarda dikkat çekmeye devam edecek. Şu ana kadar benim incelediğim blockchain teknolojileri değişken fonlar içerisinde isminin hakkını veren fonlardan bir tanesi buydu. Şimdi içeriğine gelip baktığımız zaman niçin onu söyledim? İsterseniz ona bakalım. Bakın burada Fidelity gibi, efendime söyleyeyim BlackRock gibi, Mastercard gibi gerçekten blockchain teknolojilerini benimseyen ya da blockchain teknolojilerine nasıl söyleyelim farklı ürünler üzerinden yatırım yapan aracı kurumları, buradaki ödeme şirketlerini sizler görebiliyorsunuz. Özellikle Fidelity'nin, BlackRock'ın, bakın burada kendisi BlackRock burada ya da biraz daha aşağıya indiğimiz zaman bakın MicroStrategy'nin özellikle blockchain teknolojilerini dediğim gibi yakından takip ettiğini, oradaki ürünlere de yatırım yaptığını biz biliyoruz. O yüzden genele baktığımız zaman bakın PayPal'da buna dahil genele baktığımız zaman blockchain teknolojilerine yatırım yapan şirketler ya da o sektöre hizmet eden aracı kurumlara yatırım yaptığını görüyoruz bu fonun. Ben o yüzden bu fonu bu konuda çok beğendim. Zaten ben hep şunu da söylüyorum videolarımda, yatırımcı bilgi formunu mutlaka okuyun. Burada bakın bir önemli başlık var. Yatırım amacı ve politikası diye. Burada fonun nelere yatırım yaptığını ya da nelere yatırım yapacağını bizlere çok güzel bir şekilde ne yapıyorlar? Söylüyorlar. Burada bir cümle var. Bakın ne diyor? Blockchain teknolojilerini kullanan, bu teknolojilere yönelik Ar-Ge, araştırma geliştirme faaliyetlerinde bulunan, blockchain teknolojilerini destekleyen şirketlerin veya bu şirketlere hizmet, servis, ürün sağlayan şirketlerin arkadaşlar ne yapıyorlar? İşte hisse senetlerini bunlar ne yapıyor? Alıyor. Biraz daha aşağıya gelip baktığımız zaman şimdi performans, geçmiş performans bilgisini sizlere ayrı göstermek istiyorum. Çünkü ben performans bilgisini her zaman elimden geldiğince sizlere aktarmaya çalışıyorum. Benim için de önemli. Eğer fonun performans bilgisi varsa kendi kap bilgi adreslerinden mutlaka mutlaka kontrol edin. Burada fonun çünkü neyi var? Karşılaştırma ölçütünün getirisi var. Biz ne yapıyoruz? Yıllara göre bu fonu karşılaştırıyoruz. Baktığınızda 2021 ve 2024'e kadar fonda verilmiş performans bilgisi. Ben biraz baktığım zaman şunu görüyorum. Çok fazla fark yok arkadaşlar. Yani karşılaştırma ölçütü getirisini bazı dönemlerde geçmiş, bazı dönemlerde gerisinde kalmış. Benim için önemli olan kıstaslardan bir tanesi portföyün zaman içinde standart sapması ve bilgi rasyosu. Portföyün zaman içindeki standart sapmasının düşük olması bizim için çok çok önemli ve ben baktığım zaman bakın 2020'de %3.41 iken bunu 2024'te %1 seviyelerine kadar düşürmüş. Bu gayet fon için olumlu durumlardan. Bu gayet fon için olumlu durumlardan bir tanesi. Bilgi rasyosunda da pozitif olmasını istiyoruz. Bazı dönemlerde negatif, bazı dönemlerde pozitif olmuş. 2025'te ve 2026'da pozitif seyir devam ederse ve bilgi rasyosu büyümeye devam ederse fon içinde yine pozitif durumlardan bir tanesi olacak. Net aktif değerinin giderek arttığını, sadece 2022 döneminde bir çıkış olduğunu görüyoruz. Burada tabii ki sektörle alakalı negatif durumlardan da kaynaklı olabilir. Bunu da belirtelim. Ondan sonraki dönemlerde bakın giderek artmış ki dediğim gibi Borsa İstanbul'u ve aynı zamanda karşılaştırma ölçütünde bakın 2024'te geçen bir fon olduğu için net aktif değeri giderek önümüzdeki yıllarda büyüyebilir. Tabii sektörün de bu konuda dediğimiz gibi çok büyük etkisi olacaktır. Kendi sayfalarına girelim. Burada Garanti BBVA'nın portföy kısmında bu fonumuzu araştırabilirsiniz. Portföy dağılımını konuştuk. Fonun risk değeri tabii ki hisse senedi yoğun fonlarından bir tanesi olduğu için 6 verilmiş arkadaşlar. Bu gayet normal. Fonun yönetim ücreti %2.70 olarak ifade edilmiş yıllık olarak. Ben hani sizlere %88, %90 kazandıran bir fonun hani %2 alması arkadaşlar ya da %3 alması bence çok fazla değil. Bu fonun yönetim ücreti için gayet makul diyebiliriz. Onun dışında getiri tablosunu konuşmuştuk. Burada bakın, onu da sizlere göstereyim. Eğer okumak isteyen arkadaşlarımız varsa diyorum. Resmi bilgilendirme dokümanları kısmında bakın çok güzel bir kısım var. Bunu niçin söylüyorum? Performans sunumları dediğiniz zaman bakın 2021'e kadar sizlere gösteriyor. Efendime söyleyeyim, portföy dağılım raporlarına bakmak isterseniz bastığınızda bakın çok geriye gidiyor arkadaşlar. Yani 2021'e kadar gittiğini görüyorsunuz. Tek tek kontrol edebilirsiniz. Hangi şirketlere girmişler, hangi şirketlerden çıkmışlar. Sizler için iyi olacak. İzahnameyi 3 tüzüğü okuyabilirsiniz. Yatırımcı bilgi formunu arkadaşlar demin gösterdim. Zaten ona da bakarak, içeriğine de bakarak iyice kontrol edebilirsiniz diyorum. Yani fonla alakalı elimden geldiğince bütün her şeyi anlattım. Bizlere takip ettiğiniz fonları yazabilirsiniz. Anlatmamızı istediğiniz fonları yorumlarda belirtebilirsiniz. Biz de onları ne yapacağız? Takip listemize alacağız. Aynı zamanda da sizlere anlatmaya çalışacağız. Biraz toparlayıp videoyu sonlandıracak olursak GBV kısaltmasıyla Garanti Portföy Blockchain Teknolojileri Değişken Fonu gayet güzel yönetilen bir fon gibi duruyor. Tabii ki uzun vadeli fonlara bakıyoruz ama ne yapacağız? Ara ara bu fonlarımızda mutlaka arkadaşlar kontrol etmeyi unutmayacağız diyorum. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar.